Gel Murat. Pardon abi. At. Koliyle koy da yerimiz olsun. Teşekkür ederiz başkanım.
Tamam muhtarım, görüşürüz.
Görüşürüz. Ha, bizim gidecek çok yerimiz var.
Bizden uyuyoruz. Tamam.
Tamam.
Sağ ol.
Hadi görüşürüz. Hadi sağ olun.
Sağ ol.
Allah razı olsun. Murat. Emre ol, Emre bizim Emre. Hadi kapat. Arkadaş. Daha şey olmasın diye. Al.
Al muhtarım.
Ver. Ver. Var mı başka?
Var var. Abdullah.
Evet. Şuradan şimdi oradan hemen almaya başlayalım. Şu arabayı dolduralım. Heh. Onu şuraya atalım. Murat şu onu şuraya at. Birleştir. Tamam. Geliyorum. Gelin. Gel Abdullah. Şu sağdan sen de yıkılmasınlar. Tut oğlum. Sağ taraf, sağ taraf, sağ taraf.
Çekmiyoruz.
Evet. Sen çekil orada. Aha tamam. Bir dergi türü şeyler yani. Baksana ya şu meydanda Rus ya. Arasan bulamazsın bunu ya. Şimdi bunları atmayacağız Murat. Evet arkadaşlar, ilk önce geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi burada yaklaşık hesabımıza göre 3,5 tona yakın atık kitap, defter, işte ilkokul, ortaokul, lise öğrencilerine ait veya evde okunmuş test kitapları, roman, hikaye kitapları var. Şimdi bunu biz 3 seneden beri yapıyoruz ama bu sene bizim için şu açıdan değerli. Biliyorsunuz 3-5 günden beri ülkemizde yüzlerce yerde, değişik değişik yerlerde yangın çıktı. Bu vatansız vatan hainleri diyeceğim. Kimse kusura bakmasın. Vatan, din inancı olmayan insanlar bu güzel vatanda binlerce hektar, belki de milyonlarca hektar ağaçlarımız yandı. Biz onlara inat. Şimdi burada 3 ton atık kitap defter var. Yaklaşık 1 tondan 40 tane ağacımızı kurtarıyoruz. Bir tane ağaç 40-45 ton su emiyor.
Yani ekonomi boyutunu geçtik. Onlar yakarlarsa biz de gece gündüz, sağ olsun müdürümüz yok, müdür yardımcımız yok. Onlara da buradan selamlarımı iletiyorum. Arkadaşlarımız, azalarımız. Vatandaşın da zaten bu yangınlar sebebiyle bize bakış açısı bir tık daha yukarıya geldi. Onlar yakacaklar, hukuk cezalarını verecek. Biz de bu ağaçların yeşermesini, büyümesini, kesilmesini beklemeden onlara inat böyle defterleri, kitapları toplayacağız. İlk hedefimiz bu zaten. İkincisi de bu okulumuza, okul aile birliğimize zaten biz bunları veriyoruz. Satışına falan karışmıyoruz muhtarlık olarak. Değerlendirmesini onlar yapıyorlar. İçeride belki görmüşsünüzdür, laminatlarımız var. Üstte 3 tane dersliğimizi boşalttık. Boyası, badanası var. Onlar bir kenara diyoruz artık. Onları düşünmüyoruz. Bu vatansız vatan hainleri yakarsa yaksınlar. Hiç sıkıntı yok. O hukukun işidir. Onlar ne kadar çok yakarlarsa biz o kadar daha fazla atık kitap, defter toplayacağız. Tabii ki onların yerine ağaçlar dikilecek. Biz o ağaçların yeşermesini, büyümesini, kesilmesini beklemeyeceğiz. Teşekkür ederim.